Şimdi içinde bulunduğumuz ay, malumu aliniz ne ayı? Şubat ayı. Şubat ayı geldiği zaman ne akla geliyor? Hemen kampanyalar, işte efendim fırsat şeyleri ortaya çıkılıyor, çıkarılıyor. Sevgililer Günü geliyormuş. on dört Şubat Sevgililer Günü. İşte hediyeler alınacak, sevgililer, sevenler, sevilenler mutlu edilecek. Bir hengame, bir koşuşturma alıp başını gidiyor. Yani sevginin her şeyin istismar edildiği gibi sevginin de istismar edilişinin gününü kutlama günüdür Sevgililer Günü. Zinanın, zinaya götüren yolların adımının böyle hep otobanlaştırıldığı, döşendiği, asfalt yapıldığı e, ve zinaya meşru bir zeminmiş gibi bakış açısını düzeltmek, böyle göstermek için yapılan bir çabadan ibarettir bu günleri kutlamak. Ve gerçekten yani sevgililer günü diye bir şey olmaz. İslam sevgi dinidir. Müslüman seven, sevilen, sevdiren kişidir. Ama böyle kendisine haram olan, namahrem olan kişilere, kişilerle, erkek kadınla, kadın erkekle baş başa, göz göze, diz dize, bir arada, tenhada, nikahsız beraberliklere asla ve asla dinimiz müsaade etmez. Ayet-i kerimede zinaya dahi yaklaşmayın. Zinaya yaklaşmayın bile. Zina etmeyin değil. Zina etmeyin değil. Zinaya yaklaşmayın. Yani zina zaten yapılmayacak. Zina zaten bir Müslümanın hayatında fiili zina e, asla ve asla yeri yok. Ancak yaklaşmamak. Ve la takrabu zina. Zinaya yaklaşmayın, adım atmayın. Hiçbir şekilde iziniz, esameniz oralarda olmasın. Ne fiili olarak, ne fiziki, ne ruhi, ne psikolojik, hiçbir şekilde zina ile işiniz olmasın, yaklaşmayın buyuran Rabbimiz. Şimdi böyle zinanın en büyük adımları, en büyük basamaklarını döşeyen bu sevgililer günü, flört edebilme, flörtün devam ettiği, sanki sevgili olmak meşru bir şeymiş gibi, caiz bir şeymiş gibi gösterilerek sen ona şey yapacaksın, hediye alacaksın, o da sana alacak, ondan sonra sevgiler paylaşılacak, paylaşıldı, paylaşıldıkça büyüyecek, ondan sonra e, herkes birbirinden hazzını, te, zevkini alacak, e, ondan sonra da deneme, yanılma, deneme, yanılma yoluyla aylar sonra, yıllar sonra ha ben gönlümdeki yatan aslanı bulmuşum ve bununla da beraber evli gibi yaşıyormuşum, o zaman evlenelim diyecek. Yani yıllar süren bir zina ve beraberlikten sonra, ondan sonra ha ya biz bunu hep böyle ölene kadar e, gayrimeşru olarak devam ettirmeyelim. Adını sevgililer de desek, sevgililik, arkadaşlık, flört, ondan sonra işte kaliteli beraberlik e, falan ne dersek diyelim adına, ne koyarsak koyalım ama bunun evlilik olmadığı, bir aile yuvası olmadığı ve meşru, helal, Allah'ın razı olduğu bir iş olmadığından dolayı ne yapalım? Bu kadar üç sene, beş sene, iki ay, üç ay, beş ay neyse belli bir süreden sonra artık ha kafalarımız uyuşuyorsa evlenelim. Yarın bir gün uyuş, evlendikten sonra anlaşamazsak, baktık ki evlilik bizi birbirimizi kısıtlamaya e, giderse boşanırız. Bir sene mi sürer, altı ay mı sürer evlendikten sonra? E, bir de dikkatinizi çekerse bakın kırk yaşına kadar, kırk yaşına gelmiş, özellikle bu sanat camiasının insanlarından kırk yaşına gelmiş bir kadın, kırk yaşına gelmiş bir adam. Bakın bakalım adına sanatçı dersiniz ne değil. kırk tane adamla kadın bir araya geliyor. İstisnaları vardır. Orasını Allah bilir. Kayırdıkları, Mevlamızın zinadan kayırdıkları, haramdan kayırdıkları olabilir mi? Bilmiyorum. Olabilir. Ama duyulan haberler işte çapkınlıkta level atladı. üç ayda beş sevgili değiştirdi. altı ayda bilmem şunun sevgilisini kaptı, onun sevgilisini bıraktı. Onun bıraktığını şu kaptı, onun bıraktığını bu devam ettirdi. iki ay, üç ay, bir ay beraberlikler. Bugün beraber, yarın üç ay sonra, altı ay sonra gene küslük. Daha sonra ha biz ya işte aslında birbirimizle e, bir zamanlar küstük ama gene beraber olalım falan. Sen gittin başka birine, ondan sonra ben git kaldım başka birine. Ondan sonra gene biz hadi barışalım falan. Ortada evlilik, nikah falan yok. Helal olan hiçbir şey yok. Ama ne kadar güzel, kaliteli, ondan sonra seviyeli birliktelikler. Ondan hiç kimse birbirinin hayatına müdahale etmiyor, karışmıyor, özgürce. Zina eden etmiş. Ondan sonra istediği gibi kararları veren, hiçbir sorumluluk sahibi olmadan, aile sorumluluğu, evlat, eş, ondan sonra anne veya baba olma sorumluluklarının hiçbirisini mükellefiyet altına girmeden. Ne kadar güzel değil mi? Sevgili olacaksın, flört edeceksin, arkadaş olacaksın. Ondan sonra e, bunun adını da e, seviyeli beraberlik koyacaksın. Biz birbirimizle çok iyi anlaşıyoruz. Evlenseydik böyle anlaşamazdık. E, tabii anlaşamazdın. Niye? Şeytan ağzınıza bal sürüyordu onun için. Harama şeytan bal sürer. Şeytan haramı teşvik eder. Çünkü cehennemin yolları, cehenneme götüren yollar hep böyle güzel süslü şeylerle, taşlarla döşenmiştir.
O yüzden bu sevgililer günü de zinanın basamaklarından biridir. Zinaya götüren yollardan biridir. En büyük etkenlerinden biridir. Hatta bu artık sanki meşru imiş gibi sevgililer, flört edenler, zina edenler, birbirini aldatanlar, evli ise bunu yapıp evli hanımını, çoluk çocuğunu aldatanlar, bekarsa Rabbine karşı sorumluluklarını yerine getirmeyenler, haram işleyenlerin yaptıkları şeye, ama herkes yapıyor. Herkes bu günü dünyada kutlanıyor. Bütün dünya bu işlerde ilgileniyor falan, ne derse desin. Bütün dünya bir tarafa, senin Rabbinin emri bir tarafa. Rabbin sana zina etmeyeceksin denmişse, namuslu olacaksın, namusunu koruyacaksın den, demişse, buyurmuşsa, zinaya yaklaşmayacaksın. Zina etme değil. Zaten Müslümanın zina ile işi olmaz. Elinle de zinaya tutmayacaksın. Gözünle de zinaya bakmayacaksın. Kulağınla da zinayı dinlemeyeceksin. Lisanınla, dilinle zinayı konuşmayacaksın buyurduktan sonra midene gene haram bulaşmayacak, ayakların, ellerin zina yollarında adım atmayacak dediği halde ve o gün Yasin suresinin beşinci ayeti kerimesinde El yevme nahtimu ala efvahihim, o gün ağızlara mühürler vurulacak, ağızlara fermuarlar çekilecek, ağızlar, diller konuşamayacak, mühürlenecek, kapanacak, konuşulamayacak. O gün azalar konuşacak diyor. Eller konuşacak ve ayaklar şahitlik yapacak. Nereye gittiğine, Ya Rabbi benimle zinaya, harama, günaha adım atmıştı. Beni senin haramına vesile yapmıştı, sebep kılmıştı ben istemediğim halde. Senin yolunda isyan etmeyi, o adımları, isyan adımlarını atmayı ben istemediğim halde senin bu günahkar kulun beni yapmış olduğu günahlarına, haramlarına alet etti ya Rabbi diye şikayetçi olacak senden. Rabbim bütün günahlarımızdan, bu belalar, bu musibetler gelmeden, ahirette cezamızı çekmeden, pişman olmadan önce tevbe edip tekrar Rabbimizin rızası doğrultusu, doğrultusunda bir hayatı becerebilmeyi, başarabilmeyi hepimize ikram eylesin, ihsan eylesin.